Ahiret inancı, insan hayatına hakiki anlamı kazandıran, kalp ve aklı tatmin eden, vicdanı teskin eden ve ebed yolculuğuna yön veren temel bir hakikattir. Bediüzzaman Said Nursi'ye göre bu inanç yalnız bir teselli değil, aynı zamanda bir hakikat-i azime, bir nuru hakikattir. Bu iman, insanın hayatına istikamet verdiği gibi, ölüm ötesi alemlerin kapısını da aralayarak saadet-i ebediyeye yol açar. İmanın neticesi cennet, küfrün neticesi cehennemdir. Bediüzzaman der ki, iman, manevi bir tuba-i cennet çekirdeğini taşıdığı gibi, küfür, manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklar. İnsan bu dünyaya oyun ve eğlence için değil, imanla marifetullah'a, marifetle muhabbetullah'a, muhabbetle ubudiyete ve o ubudiyetle saadet-i ebediyeye mazhar olmak için gönderilmiştir. Dünya bir imtihan meydanı, bir memuriyet alanıdır. Ecel geldiğinde herkes ebedi aleme sevk edilecektir. Orada herkes dünyada yaptığı amellerin karşılığını ya mükafat ya da ceza olarak tastamam görecektir. Ölüm ve kabir bir son değil, ebedi hayatın başlangıcıdır. Kabir, inkarı mümkün olmayan bir hakikattir. Herkes oraya girecek fakat herkes orada aynı hali yaşamayacaktır. Bediüzzaman şöyle buyurur. Kabir, ehli dalalet için ebedi bir hapsi münferit ve bir idam kapısıdır. Ehli iman için ise bir istirahat kapısı ve saadet saraylarına açılan bir menzildir. İmanla bakan için ölüm bir idam değil, terhistir. Kabir ise ebedi hayatın kapısıdır. İman gözüyle bakıldığında kabir karanlık bir çukur değil, nurani bir bekleme salonu, dostlara kavuşma vesilesi, Rahman'ın rahmetine açılan bir penceredir. Bu dünyada her şey fanidir. Gençlik gider, mal biter, makam söner. Kalp derinliklerinde bir ebediyet arzusu feryat ederken bu fani alem o arzuyu doyurmaktan uzaktır. Bu yüzden Bediüzzaman şöyle der: madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ibka etmek çaresi yok mu? Kur'an-ı Hakim bu soruya cevap verir. Vardır. Hem de 5 derece kar ile vardır. Fani mal, ebedi mal olur. Cennet gibi baki bir fiyat kazanılır. Her aza ve duyu binlerce kıymet kazanır. İnsan zayıfken Kadir-i Zülcelal'e dayanarak korkulardan emin olur. İbadetler ebedi meyveler veren ağaçlara dönüşür. Bu dünya bir misafirhane, ebediyet ise gerçek yurt, gerçek memlekettir. Haşir ve dirilişin delilleri. Bahar dirilişi kudretin numunesidir. Risale-i Nur'un Haşir Risalesinde haşir en kuvvetli delillerle ispat edilir. Baharda dirilen yeryüzü, öldükten sonra yeniden dirilişin, haşrin açık bir numunesidir. Her baharda ölmüş gibi kışta ölmüş ağaçları ve toprakları diriltmek elbette haşrin milyonlar misli numuneleridir. Bir çekirdekte bir ağacın bütün programını yazan kudret, insanın da cesedini mahşerde ihya etmeye kadirdir. Toprakta kaybolmuş zerreler kudreti ilahiye ile tekrar yerlerini bulur. Çünkü Allah, unutmayan ve şaşırmayan bir hakimi mutlaktır.